Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün inanılmaz derecede pratik bir yöntem olan bir soru tarzı yapacağız arkadaşlar. Salyangoz metodu diyoruz biz buna. Hadi isterseniz sorumuza hızlıca bakalım. Diyor ki bakın 2 üzeri cos 3x bölü kök 2 eşittir bir denkleminin 0 2 pi aralığında kaç farklı kökü vardır? Arkadaşlar salyangoz metodunu biz kaç farklı kökü vardır tarzı soruları da kullanacağız. İsterseniz şu ifadeyi biraz düzenleyelim. Biz nasıl yazacağız hocam bunu? 2 üzeri cos 3x eşittir ne oldu? Kök 2 mi oldu? Kök 2 hemen arkadaşlar 2 üzeri 1 bölü 2 diye yazalım biz. Dolayısıyla buradan kosinüs 3x arkadaşlar ne oldu? 1 bölü 2 oldu. Şimdi bizde verilen ifadede x'lerimiz arkadaşlar dikkat edersen 0 ile 2 pi aralığında. Yani 0 küçük eşittir x küçük eşittir 2 pi'dir. Bu aslında koordinat sisteminde arkadaşlar bir tam tur at anlamındadır. Ama x'lere dikkat ederseniz ne olmuş? 3x olmuş. O zaman bu ifadeyi biz gelin hadi 3 ile çarpalım. 0 küçük eşittir 3x küçük eşittir ne oldu arkadaşlar? 6 pi oldu. Bu da aslında 3 tam tur at demek değil mi? Hadi gelin bunu isterseniz şöyle bakın. Koordinat sisteminde arkadaşlar beraber bir göstermeye çalışalım. Şimdi hemen hızlıca başlayacağız arkadaşlar. Bakın buradan hop sıfırdan başladım. Ne oldu? Hemen 2 pi'ye kadar geldim. Devam ediyorum. Bakın bir tam tura daha arkadaşlar attım. Ne yaptım? 4 pi'ye kadar geldim. Bir tam tur daha attım. Arkadaşlar ne yaptım? Tekrar 6 pi'ye ne yapmış oldum? Bakın gelmiş oldum. Şimdi bizim denklemimizdeki trigonometrik fonksiyon kosinüs olduğu için ki ben buranın kosinüs ekseni olduğunu biliyorum. Doğru mu? Şimdi kosinüsün arkadaşlar 1 bölü 2 olduğu bölgeler birinci ve dördüncü bölgelerdir. İşte biz arkadaşlar burada salyangoz metodunu burada devreye hemen sokacağız. Birinci ve dördüncü bölgede. Mesela nereler bakın. Birinci bölgede arkadaşlar bakın. Burada 3 tane farklı arkadaşlar yerde ne yaptı? Aslında grafik kesişti. Peki dördüncü bölgede arkadaşlar yine 3 tane nokta kesişmeyecek mi? İsterseniz bunu şöyle ne yapabilirsiniz? Bir tane doğru da arkadaşlar çizebilirsiniz şöyle. O doğruyla kesişen noktalar olarak da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Düşünebilirsiniz. Bakın burada arkadaşlar 3 tane noktada kesişti. Burada bir 3 noktamız arkadaşlar kesişti. Dolayısıyla buradan 6 farklı arkadaşlar kök ne yaptı? Oluştu diyoruz. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.